Şivenaz Hanım'ın arabası geldi mi?
Henüz gelmedi.
Nedir bu düşünceli halin? Seni rahatsız eden bir mesele mi var?
Yo, mesele yok. Hünkârımızla mı görüştün?
Bu gece payitahttan gitmem icap eder.
Temelli mi?
Temelli desem üzülür müsün?
Vatan için, senin için hayırlı olacaksa.
Olacak. Temelli gitmiyorum. Döneceğim inşallah. Aslında evvelden dönüp dönmemek pek umurumda olmazdı. Lakin bu sefer dönmek istiyorum.
Nereye gidiyorsun peki?
Sır.
Anlıyorum.
Ee, sır veremem ama bunu vereyim sana.
Nedir bu?
Şiir.
Sen mi yazdın?
Yok, ben nasıl yazayım? Şiir edebiyata pek kabiliyetim yoktur. Gazeteden koparttım. Sonra okursun. Bir ara.
Bunu gazeteden bana vermek için mi koparttın?
Yok. Birden yırtılıverdi sayfa. Sokağa atamadım, cebime koydum. Şimdi aklıma geldi. Seni görünce belki sen okursun diye.
Anlıyorum. Denk geldi yani.
Of. Sual etme işte. Yok yere yalan attırıp günaha sokma bir şiir yüzünden beni. Dedim ya, şiire, edebiyata pek tahammülüm yok. Gözüm takıldı okurken niyeyse sen geldin birden aklıma. Hadi bana eyvallah.
Halil Halit. Bekle.
Şiir falan vereceksen dedim ya, pek anlamıyorum öyle şeylerden.
Yok, şiir değil. Bu duayı anneannem vermişti bana. Beni korusun diye. Üzerimde taşırım hep. Sende kalsın. Döndüğünde geri verirsin.